Süreç nasıl ilerliyor? A Haber ekibinden Mehmet Zeyrek o noktada Samatya sahilinde, hemen oraya da dönüyoruz. Mehmet Zeyrek, nedir son durum, aktarabilir misin?
Merve Türkay, İsa Baydal için aslında umutlar yeni günün sabahına bırakılmıştı ve geçtiğimiz saat dilimi içerisinde de arama çalışmaları yeniden başladı. Bizler şu anda neredeyiz? İsa Baydal'ın Samatya açıklarına doğru ilerlediği marinadayız. Hemen kameraman arkadaşım Ahmet Işık şu anda Samatya açıklarını ekranlarınıza getiriyor ve bulunduğumuz bu noktanın yakınlarında şu anda kıyı emniyeti ve itfaiye sualtı arama kurtarma ekiplerinin çalışma yürüttüğünü belirtelim. Ve ekipler aslında burada dün geniş çapta bir arama yapmışlardı. Sonuç olarak burada İsa Baydal'ın olmadığı anlaşılmıştı ve yeni günde biraz daha ileride arama çalışmaları başlatıldı. Çember daha da genişletildi ve sabahın erken saatleriyle birlikte bulunduğumuz bu noktadan yeniden bir keşif yapıldı. Gün içi yapılacak arama çalışmalarının da planlaması yapıldı ve kapsamlı bir arama çalışmasına da geçildiğini belirtelim. Ancak bulunduğumuz noktanın kilometrelerce ötesinde olduğunu da sözlerimize ekleyelim. Peki ne olmuştu? İsa Baydal bulunduğumuz bu noktada Samatya açıklarına 2 gün önce gelmişti ve kameraman arkadaşım Ahmet Işık da o marinayı sizlere gösterecek. Burada kardeşi ve iki arkadaşıyla birlikte kendilerine ait tekneyi işte burada park halindeyken aldılar ve Samatya açıklarına doğru ilerlediler. Gecenin karanlığında İsa Baydal denize atladı yüzmek için, ancak kendisinden haber alınamadı. Arkadaşları ilk önce şaka yaptığını sanmıştı ancak dakikalar geçti. İsa'dan bir haber gelmedi ve son çare olarak hemen kıyıya doğru yanaştılar ve buradaki güvenlik birimlerine haber verdiler. Ve hemen ardından da sahil güvenlik Boğazlar Bölge Komutanlığı devreye girdi. İtfaiye sualtı arama kurtarma ekibi de bu noktaya yönlendirildi. İkinci güne girildi ve ailesinin de acı bekleyişi aslında devam ediyor. Bu noktadaki çalışmalarda çemberin daha da genişletildiğini belirtelim Merve Türkay.
Teşekkür ediyoruz. Mehmet Zeyrek aktardı, işte arama kurtarma çalışmaları hala devam ediyor.